Kulis demişken Ankara'ya gidiyoruz. Gül Gündüz karşımızda Ankara'da. Gül bugün izin günü olmasına rağmen sağ olsun bizi kırmadı, yayınımıza bağlandı. Zira Gül'de çok güzel kulisler var. Partilerle görüştü, özellikle DEM kanadıyla. Neler olacak Gül? Neler öğrendik bugün?
Aslında dün Numan Kurtulmuş'la önce Meclis Başkanı'yla başlayan o görüşme trafiği MHP lideri Devlet Bahçeli ile devam etti. Diğer partiler kimler olacak, kimlerle görüşebilir, yoksa genel başkanlar düzeyinde mi bir görüşme olacak? Aslında sizinle de akşam tam da onu konuşmuştuk. Artık netleşmeye başladı. Az önce haberde de verdik. Genel başkanlar düzeyinde gidecek gibi görünüyor tüm bu trafik ama AK Parti'de pazartesi günü 13.30'daki o buluşmadaysa, o ziyaretteyse Abdullah Güler başkanlığındaki bir heyet karşılayacak DEM Parti heyetini, İmralı heyetini ve kimler olacak, kaç kişi olacak henüz AK Parti heyetinde kimlerin olacağına dair bir netlik yok ama şu ismi artık telaffuz edebiliriz Kübra Par, Efkan Ala. Efkan Ala bu görüşmelerde olabilir. AK Parti heyetinde Abdullah Güler'in yanında olacak ikinci bir isim Efkan Ala olabilir. Bu ismi paylaşabiliriz.
Bir de Efkan Ala'nın öneminden bahsedelim Gül.
Dediğim gibi net değil, henüz netleşmiş bir isim listesi yok.
Evet, bir de Efkan Ala kim? Eski çözüm sürecinin İçişleri Bakanı, dönemin İçişleri Bakanı, Dolmabahçe mutabakatındaki isimlerden biri. Yani aslında çözüm süreci deyince tecrübeleri olan bir isim, acı tatlı hatıraları olan bir isim. Dolayısıyla Efkan Bey'in orada olup olmaması da dikkat çeken bir detay olacak. Tarih tekerrür mü edecek diye konuşacağız pazartesi günü, değil mi?
Evet, üçüncü bir isim olacak mı? Buna dair bir netlik yok ama sizin de bahsettiğiniz gibi hem İçişleri Bakanlığı yapmış bir isim. Tüm bu görüşmelerde aslında belli bir döneme de eşlik eden bir isim. Şu anda da AK Parti Genel Başkan Vekili, aynı zamanda Bursa Milletvekili Efkan Ala. Bu yüzden de eşlik edebilecek olan isimlerden, en azından kulislerde öne çıkan isimlerden biri bu olacak. Efkan Ala olmuş olacak gibi görünüyor. Peki liderler bir araya gelir mi Kübra Par? Böyle de bir aslında Ankara'da konuşulan gündemlerden birisi bu. Tüm bu görüşmeler arasında hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de MHP lideri Bahçeli bir araya gelir mi? Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programı oldukça yoğun. Tabii takvim değişebiliyor, şehir dışı programları değişebiliyor ama belki de bir aralık olabilir, özellikle de bu hafta bir görüşme olabilir iki isim arasında.
Yani Bahçeli Erdoğan görüşebilir diyorsun.
Yine bu gündem,
Bahçeli Erdoğan görüşmesinden söz ediyorsun, değil mi?
Evet, hem MHP lideri Bahçeli ve Cumhurbaşkanı Erdoğan bir araya gelebilirler. Özellikle de bu hafta, ama dediğimiz gibi oldukça Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programı yoğun. Bu arada bir tarih belirlenebilir mi? Bu da aslında Ankara'da konuşulan gündemlerden biri olacak bu hafta.
Peki Gül, çok teşekkür ediyoruz. İyi Parti kanadındaysa daha negatif bakıyorlar değil mi? Onlar da benim anladığım kadarıyla dün bir heyetlere kendi içlerinde tartışacaklar, acaba kabul etsek mi diye deniyordu. Bugün biraz daha negatife mi döndü DEM, görüşecek mi İyi Parti ile?
Aslında dünden de önceki haftalarda hem aslında biraz daha geriye gidelim. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 22 Ekim'deki o grup toplantısındaki çağrısından sonra özellikle de İYİ Parti'nin Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu oldukça sert çıkışlar yapmıştı. Bir grup toplantısında birkaç hafta önce neredeyse tamamını bu konuya ayırmıştı. İmralı görüşmesine ayırmıştı ve oldukça sert mesajlar vermişti. Gitmeyeceği yönünde aldı aslında kuvvetle muhtemel görüşmenin olmayacağına dair Ankara'da bir izlenimimiz vardı ama yine de ne olur ne olmaz siyasette her an en azından bir görüşme trafiği, en azından bir görüşme aralığı oluşabilir diye düşünüyorduk ama o olmamış oldu. Kurullarımızla görüşeceğiz yanıtını vermişti İYİ Parti, DEM Parti'ye ve o kuruldan muhtemeldir ki olumlu bir sonuç çıkmadı. Çünkü bugün Musavat Dervişoğlu öğle saatlerinde kameralar karşısındaydı ve muhatap almayacağız diye net bir yanıt verdi. Çünkü heyeti de siyasi sorumluluğu olmayan heyetlerinizle hiçbir surette muhatap olmayacağız dedi. Bir görüşmenin de aslında olmayacağını sinyalini vermiş oldu, kapıyı kapattı diye de yorumlayabiliriz aslında.
Gül, bugün seninle bir diyalogumuzu izleyicilerimizle de paylaşacağım. Gül'le Gündüz dünkü DEM Parti'nin MHP ziyaretini konuşurken bir yandan da aslında hani bir böyle seni birazdan arayacağım diyaloğunu hatırlıyor musunuz? Sırrı Süreyya Önder'le Celal Adan arasında Meclis Başkan Vekili, MHP'nin en önemli isimlerinden Celal Adan'ın arasındaki o sıcak diyaloğu da görmüştük. Meğer ikisi geçmişte aslında bir dönem koğuş arkadaşlığı mı yapmış? Geçmişe dayanan bir dostlukları varmış galiba, değil mi iki ismin?
Evet, iki ismin aslında hem tanışıklığı hem de bir arada bulunma süreci, o kareleri de veriyor arkadaşlarımız şu anda. Hem Celal Adan, MHP'nin meclisteki grup başkan vekili, hem de aynı zamanda bir yandan da meclisteki başkan vekili ve de Sırrı Süreyya Önder 1980 darbesi sonrasında aynı cezaevinde aynı koğuşta kalmış iki isim. Hatırlar izleyicilerimiz de karıştır barıştır dönemi de deniyor aslında. Solcularla sağcıların aynı koğuşta bir arada kaldıkları dönemde tam da bu iki isim bugün karşı karşıya gelen, tokalaşan, ziyarette bulunan iki isim de Sırrı Süreyya Önder ve Celal Adan koğuş arkadaşı. Neredeyse 2 yıl boyunca da aynı koğuşu paylaşmışlar.